Var mı?
Biraz şey oldu. Gol oluyor.
Yetişti ata yetişti. Ya inanılmaz.
Oğlum boost'un da var. Bassana boost.
Ay çok rahat tutardı ya. Bu timing falan değil kardeşim.
İstedim ya. Ya bir de burada kim geldi o?
Bye, have a great time.
Güzel şut kardeşim.
Bunları okumak lazım arkadaşlar önce. Çok yaşa kardeşim.
Of.
Pinçleyecek miydim ben? Aramızda pinçleriz dedim de.
He. Yere pinçliyordum. <laughs>
K S C ya.
Ben mi kardeşim? Bunun bariyeri mi var ya? Ah!
Saru.
Oyun.
Oyun gitti, oyun gitti.
Abi. <laughs> Ya.
Yani zaten bu kadar olurdu şey. Sen o kadar uğraştın, bu kadar olur anca.
Vurma bir daha ya. Ya vurma bir daha ya.
Hayır çekiyorum. Ah.
Hayır.
Çık çık götür. Ah. Ah.
Oh çarpamadım.
Peki. Ben vurdum kardeşim.
Ulan aşağı. Neredeyse Rocket League yazarı. Oku desen okuyamaz orayı.
<laughs>
İnanılmazsın ya. Güzel.
Aha.
Ee, öyle mi?
O ne la?
Bye, have a great time.
Ben nereye götürüyorum?
Kardeşim kale ora değil ama sen bilirsin.
Diken açtı arkadaşlar.
Diken açtı, diken açtı.
Ha! Kim attı lan yumruğu?
Bilmiyorum.
Saru mu attı?
Bilmiyorum, biri attı ama.
Ben dondurdum.
Bakıyorum bak topa.
He.
<laughs> Nasıl gol bana vermez diye bakıyorum.
<chuckles>
<laughs> Oy. Oy.
Uy, kardeşim iyi pas.
yüz sekiz.
O kadar hızlı gitmedi bence ama. Aha!
Aynen o kadar hızlı gitmemiş kardeşim.
Peki.
<laughs> Adam.
Bilmiyorum nasıl tutmadı o.
<laughs> Yani bak yorum yapmıyorum artık.
Peki, peki abi. Troll işe yarıyor gibi bir tık. Ben anlamadım ama.
İçimden geçti. O. Oy!
Oy!
Aman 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 neler diyorsun?
Ne var ne var ne var ne var ne var.
Aha.
Ay bal diyor ya. Ba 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 bal diyor kardeşim sana.
Geldim kardeşim oğlum. <laughs>
Ters kuksir yemedi. O.
Aa! Kardeşim korktum günaydın. <laughs> Bir baktım masmavi bir şey üstüme geliyor.
Ben yeşilim.
Harbi mi? Harbi yeşilmiş adam, renk körüyüm galiba.
Yeşil la adam.
<laughs> Sadece renk körü değilsin kanka.
<laughs> Kör olabilirim.
Bir sıkıntı var da dur bakalım anlayacağım. <laughs>
Allah.
<laughs> Wow. İyi peki kardeşim.
Ya yetişirim dedim, yetişemedim.
<laughs>
La o.
Aa!
Ya sarı.
Eee. Eee.
Evet. Ananı.
Oy.
<laughs> Tıkladım yanlış. Ananı satayım ya.
İki topu da ortanın şimdi.
Helal olsun. Hiç. Oo, what the fuck?
Sende de öyle gözüktü değil mi?
Hareketlenmeler oldu be. Zung beş kişi birden tutan bir ulti.
Bye, have a great time.
Hmm.
Ee,
Hmm. Hmm.
Oldu.
Bilmem.
ikinci vuruş ne saçma bir şey.
<laughs>
Messi, Messi, Messi.
Peki.
Niye pas atmıyorsun?
Adam mantar atıyor hala. Her şey aynı herhalde. Burada mı bu?
Aha. Yok.
Aa burada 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 bu çimde bu çimde.
Çeviremedim sola ya.
Allah Allah Allah.
Ya oğlum.
Ya kardeşim naber?
Belliydi böyle olacağı.
Ne oluyor? Bir daha var.
Havasına, suyuna. İmdat. Ya. <laughs> Ulan ata.
Ya oğlum.
<laughs>
Kardeşim on boost'un var ya. Vallahi isteyerek olmadı ya. Al o zaman.
Yok artık. Oho.
Ah, kanka.
Neler diyorsun?
Vallahi bilerek yapmıyorum. Hayat. <laughs> Sen düştün, ben gerçektim. Ah. Beni neden yoruyorsun? <laughs> Tabii tabii kim seviyor belli. Sır sır sır.
Oh.
Benimle benimle.
Ya abi. Oy! Orayı gören oldu mu?
Ay.
Ben geliyor sandım ya. Acele ettim bir tık.
Oy.
Oo, nice shot kardeş.
Sen attın oğlum.
Ha?
<laughs> Yok değmedim.
Vurmadın mı lan?
<laughs>
Aa sen bu o.
What the fuck?
Ya değdim gözüküyor.
What the fuck?
Oğlum bizim ekranımızda da vurdun.
Of! Şut.
Helal.
Sıfır.
doksan iki.
seksen bir.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hmm.
Hoş geldiniz.
Close'dan. Dayak attım hafif.
<laughs> W atmadım bile.
Oha.
<laughs> W atmadım bile.
Oh.
Benim yaptığımı yap.
Saru. Oy.
Oy.
Usta kalmadı ama.
Bakalım, evet, jump reset aldı.
Baksana.
Mastı yaptı üstüne. Ben de şurada flip yapmayı deniyoruz, yapamıyorum.
Ve
O sırada ben. O, o sırada Giray.
Çok korkunç geliyor.
Evet, jump reset, flip reset, double tap.
O kadar da hareket yapmadı sanki.
<laughs>
<laughs> bütün tuşlara bastı kardeşim. Bak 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 bak.
Jump reset, flip reset, double tap. Oo, fake yedi adam. Bak atacağım zannetti ya.
Ben bir gidip bakayım ya.
Run.
Allah. <laughs> Kaç kaç. Ananı avradını. Beşi birden orada.
Aa!
Ne?
Allah Allah. Hayır.
Help.
Caitlyn killer var, nasıl kaldı lan?
Q gel artık. Aa, attım içinden geçti. What? Help. Bu ne abi? Oğlum bu çar niye böyle?
Helal.
Yani bu jump'ımı açıklayabilene yani hadi bakalım. <laughs>
Yiyeceğim.
Gerçekten açıklanabilir hiçbir yanı yok.
Sır, sır, sır.